Mondros Antlaşması sonrası işgalcilerin ve azınlıkların silahlı eylemleri halkın tepkisine neden olmuştur. Bu durum karşısında Anadolu halkının ilk olarak aşağıdaki faaliyetlerden hangisini yaptığı söylenebilir? Yaşadıkları topraklardan ayrılarak Balkanlara göç etmek. Böyle bir şey yapmamıştır Anadolu halkı. Topyekün silahlı direniş hareketine başvurmak. Bu da yaptığı bir şey değildi Anadolu halkının. Saltanat iradesine karşı isyanlar çıkarmak. Hayır. Müdafaa hukuk ve red ilhak cemiyetlerini kurmak. Evet, bunu yapmıştır. Genelge ve kongreler düzenlemek. Bu da yapılmıştır. Fakat ilk olarak böyle cemiyet kurulmuştur. D seçeneği doğru cevabımız. Mondros Ateşkes Antlaşması sonrasında Anadolu'nun çeşitli yerlerinde bölgesel olarak direniş cemiyetleri ve Kuvayi Milliye Teşkilatları kurulmuştur. Bu durum aşağıdakilerden hangisinin kanıtıdır? Halkın saltanat sistemini kaldırmaya çalıştığının, hayır, daha çok bağımsızlıkları için kurulmuştur. Bu yani buna kanıt değildir. Manda ve himaye sisteminin benimsendiğinin, benimsenmiş olsaydı böyle direniş cemiyetleri kurulmazdı. Dolayısıyla buna da kanıt değildir. İstanbul hükümetinin milli mücadeleyi başlattığının, buna da kanıt değil, İstanbul hükümeti değil Anadolu halkı başlatmıştır milli mücadeleyi. Wilson ilkeleri doğrultusunda yeni bir devlet kurulduğunun, bir devlet kurulmadığı, yani bu bilgide buna da ulaşamayız. Halkın devlete güveninin sarsıldığının kanıtıdır. Sarsılmıştır bu güven ve bunun sonucu kendileri teşkilatlanmışlardır. Kuvayi Milliye ve Direniş Cemiyetleri kurulmuştur. Birinci Dünya Savaşı sırasında imzalanan gizli antlaşmalarda Yunanlılar yer almamışken 15 Mayıs 1919'da İzmir ve civarının Yunanistan tarafından işgallerine onay verilmiştir. Avrupalı devletler İzmir ve civarının Yunanlar tarafından işgaline aşağıdakilerden hangisinde izin verdikleri söylenebilir diyor. İzmir ve civarı normalde İtalya'ya verilmiştir. Fakat İtalya'nın güçlenmemesi için daha sonrasında Yunanistan'a vermişlerdir. Ve bu durumda Paris Barış Konferansı'nda konuşulmuştur. Dolayısıyla C seçeneği doğru cevabımız. İzmir ve civarındaki çoğunluğun Türklere ait olduğu, Hristiyanlığın katledilmediği, Yunanların çok sayıda asker ve sivili öldürmeleri sonucunda Türk halkının tepki gösterdiği ve Anadolu'daki halkın direnişinde haklı olduğu aşağıdakilerden hangisinde ilk kez yer almıştır? Wilson ilkeleri doğrultusunda Türkler bir kamuoyu, dünya kamuoyu baskısı oluşturmuşlardır ve bir tane komutan gönderilmiştir bu çevreyi incelemesi için. Bu da Amiral Bristol'dur ve bu raporda Türklerin haklılığı tüm dünyaya duyurulmuştur. D seçeneği doğru cevabımız.
Burada cemiyetlerden bahsetmiş. Bu cemiyetlerin diyor ortak özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilebilir? İngiliz mandası altına girmek istemişlerdir. Hayır. Ortak özellikleri değil. Anadolu'dan toprak koparmaya çalışmışlardır. Yararlı ve zararlı cemiyetler var. Ortak özellikleri değil. Osmanlı'daki azınlıklar tarafından kurulmuştur. Evet, hepsi azınlıkların kurduğu cemiyetler. Ortak özellikleri. Rumların kurdukları cemiyetlerdir. Hepsini Rumlar kurmadı. İstanbul hükümeti tarafından desteklenmişlerdir. Buradaki bütün cemiyetler dördü de İstanbul hükümeti tarafından desteklenmedi. Ortak özellikleri C seçeneği. Bu durumun aşağıdaki gelişmelerden hangisine neden olduğu savunulamaz. Hangi durumun bakalım. Birinci Dünya Savaşı sonrası Anadolu toprakları İtilaf devletlerince işgal edilirken Ermeni çeteleri Doğu Anadolu'da ve Kilikya'da, yani Çukurova civarı Kilikya diye geçer. Rum çeteleri ise Ege, Marmara ve Karadeniz'de Müslüman halka acımasızca saldırmışlardır. Bu durum Kuvayi Milliye Birliklerinin kurulmasına neden olmuştur. Anadolu halkının ulusçuluk fikrinin gelişmesine neden olmuştur. Wilson ilkelerinin yayınlanması. Wilson ilkeleri daha önce yayınlanmıştı bu durumdan bağımsız. İstanbul hükümetinin Anadolu'daki saygınlığının azalması. Evet, hükümet bu durumlara sessiz kalınca saygınlığı azalmış, halkın güveni gitmiştir, azalmıştır. Bölgesel olarak müdafaa hukuk cemiyetlerinin kurulması. Evet, C seçeneği doğru cevabımız.